2-2.
Bravo Kerem.
İzzetü ikram genellikle kimlere gösterilir? A. Adı İzzet olanlara. B. Misafirlere. C. Görüşün.
Ferdi Özbey'in sesi de biraz daha tiz. C. Yıldırım Gürses son kararım.
Evet, bu ara onlara ağırlık vermiş durumdayım. Buraya gelmek çok keyifli. Aydıncığımla çok güzel zamanlar geçirdik. Bugün de onlardan biri olacak diye düşünüyorum.
Umarım, umarım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bu ara onlara ağırlık vermiş durumdayım. Buraya gelmek çok keyifli. Aydıncığımla çok güzel zamanlar geçirdik. Bugün de onlardan biri olacak diye düşünüyorum.
Umarım, umarım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kendisini de getirmeyi düşündüm ama dedim hani beklerken sıkılır mı? Ama çok selamı söyledi. Adı Ayhan.
Aleykümselam Ayhan Bey. Benden de size saygılar, sevgiler.
Çok memnun oldu kendisi. Babam Karadenizli, Ordu Ünyeli. Annem Çanakkale. Aynı zamanda programdan arkadaşım. Daha sonrasında beraber sahne şovu yaptığımız oyuncu arkadaşım, sahneyi paylaştığım arkadaşım.
Kerem de İstanbul'da mı?
İstanbul'da yaşıyor. Su ürünleri mezunu. Ama tiyatroyla bağlantısı var tabii ki. Böyle
A. Nicolas Cage. B. Brad Pitt. C. Will Smith. D. Bruce Willis.